Evet arkadaşlar, günaydın. Dün akşam yolculuk yapıyordum, o yüzden çok şey yapamadım, çekemedim. Bugün sabaha nasip oldu. Şimdi önce yorumlardan fark ettiğim bazı şeylerden dolayı bazı e, değişiklikler yapacağım yayında tekrar. Haber akışını biz değerlendirirken işte artı üç eksisi olur, artı iki eksisi olur vesaire dediğimiz zaman bazı arkadaşlarımız bunu o kağıda yatırım yapılabilir şeklinde anlamış. Yani işte Türk Hava Yolları'na olumlu haber geldi. Artısı artı üç olur. Ya da işte olumsuz haber geldi. Pegasus'a etkisi eksi üç olur. Ee, bu kafa karışıklığına sebep oluyor anladığım kadarıyla. Bunu düzeltmemiz lazım. Haber akışı arkadaşlar fiyatın nereye gideceğini aşağı yukarı söyler. Yani ama fiyat kendini dikte eden bir şeydir. Yani şimdi e, burada üç dört farklı senaryo var, tamam mı? Mesela şu ekranda. Bir tanesi bunun tekrar bir zirve yapıp oradan geriye gelmesi. Yatay seyredip geriye gelmesi. Buradan sekip geriye gelmesi ya da patır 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 geriye gelmesi şeklinde dört farklı senaryodan bahsedebiliriz. Gelen haber akışları bu senaryoların hangisinin gerçekleşeceğini söyler. Ama hiçbir gelen haber bu bunu iki yüz altmış dolardan beş yüz dolara atıyorum iki ayda, altı ayda, bir senede sürmez. Tamam mı? Yani Yozgat'ta petrol bulunmadıkça ciddi anlamda gerçek yani hani sahtesinden bahsetmiyorum. Hakiki öz Arabistan'daki gibi petrol bulunmadıkça bu, bu yani buradan buraya gitmez, bu şekilde olmaz yani. Fiyat kendini dikte eden bir şeydir. O yüzden artık haber akışından bahsederken daha çok senaryolar üzerinde anlatalım ki kafa karışıklığına sebep olmasın. Şimdi haber akışına baktığımız zaman ne gördük? Cari işlemler açığı var. Ee, ne kadardı? iki, iki milyar dolar. Şimdi cari işlemler açığı bizde her zaman büyük bir problem oldu. Özal döneminden beri gelen yapışkan bir sorun bu. Bunu hiçbir hükümet de çözmek istemedi. Çünkü çözümü yani e, ya gelirlerinizi arttırarak mümkün ya da tüketimi kısarak mümkün. Kimsenin paçası tüketimi kısmayı yemedi bugüne kadar. Herkes gelirleri arttırmaya çalıştı. O da yani arttırdıkça o da işte problem oldu. O da problem oldu.
Bazı yapısal değişiklikler gerçekleşmedi ve yıllarca bu bizde sürdü gitti yani. Biz sürekli borçlanarak onu da kapatmaya çalıştık. Bir dönem devletin elindeki varlıkları satarak kapatmaya çalıştık. Özellikle AK Parti'nin ilk geldiği yıllarda işte özelleştirme hareketleri vesaire ile yapmaya çalıştık. Hiçbir şey yürümedi yani. Ee, geçtiğimiz dönemde özellikle Mehmet Bey göreve geldiğinden beri ne oldu? Ee, bu tüketimin kısılması yoluyla, yani ithalat harcamalarının ve e, aramal tüketiminin kısılması yoluyla çözülmeye çalışıldı ilk defa ve çözüldü büyük ölçüde. Fakat şimdi şunu görüyoruz. Özellikle turizm ve taşımacılık gelirlerinde ciddi sorunlar var. Yani bu gelirler beklediğimiz yerlerde değil. O yüzden de cari işlemler açığı oluştu. Tekrar iki milyar dolar civarında. Ee, bunun iki sebebi var. Biz bundan işte iki üç sene önce çok akıllı bir millet olarak e, burada birçok konutu yabancılara sattık sorgusuz sualsiz ve istedikleri kadar sattık. Yani parası olan elli tane de aldı, yüz tane de aldı, iki yüz tane de aldı. Bunu yapan yabancı vatandaşlar, Türk vatandaşları da aldı, Türk vatandaşları da aldı. Yani şu an aslında onlar Türk yani <laughs> baktığınız zaman, ama tabii ki değil. Ee, neyse, mevzu havaalanlarına gelen yolcuların sayılarında ciddi rekorlar görürken turizm gelirlerinde azalma görmemizin bir sebebi bu arkadaşlar. Yani bu vatandaşlar bunları dönemlik kiralıyorlar kendi etrafındaki insanlara. Normal şartlarda gelip otelde kalacak, işte geceliğine iki bin lira, üç bin lira, dört bin lira verecek vatandaş. Şimdi geceliğine beş yüz lira, bin lira vererek o konularda kalıyorlar. Ee, ve bunlar turizm geliri olarak yansımıyor. Evet, bir miktar para giriyor. O vatandaş buraya geldiğinde Migros'tan satın aldığı gıda ya da işte denize gittiğinde şezlong ödediği para falan, ama biz onu çok ekonomik bir hale getirdik bunu yaparak. Taşımacılık gelirlerindeki zayıflığın sebebi de kur arkadaşlar. Kur tutuluyor şu anda kırk lirada. Ee, bir sonraki başlığımız da o zaten. yirmi milyar dolar civarında bir açık var rezervlerde. Azalma var yani. Ee, kurun tutulması olumsuz etki ediyor. Yani operasyonel gelirlerde özellikle Pegasus'un bilançosunda da göreceğiz. Ciddi anlamda talep varken e, operasyonel anlamda karlılık o kadar yüksek değil. Yani satışlar ciddi anlamda yükselmesine rağmen operasyonel karlılık o kadar yüksek değil. Bunun sebebi de dövizin e, altmış beş seksen beş lirası ara, e, doların özellikle altmış beş seksen beş lira arası olması gerekiyorken kırk lirada tutuluyor olması. O veya bu şekilde. Tabii ki Merkez Bankası bizim bir kur hedefimiz yok diyor.
Fakat uygulamaya baktığınızda yirmi milyar dolar rezerv satmışsın. Niye diye soruyorsun. İşte yani sattık diyor. <laughs> Sana ne diyor. Neyse. Evet. Şimdi e, bu cari işlemler açığı bankacılık sektöründe problem. Bir, iki şeyde problem. Perakende de problem. Turizmde de problem. Yani bu e, ne olacak bakacağız, beraber takip edeceğiz. İkinci mevzu yirmi milyar dolar rezervlerdeki azalma. Yani bu kredi genişlemesinde ciddi problemler yaratacak. Bankacılık sektörünü olumsuz etkileyecek. Şimdi borsanın yüz yirmi beş dolar olma hikayesi var. Fiyatın kendini dikte ettiğini söyledik ya. Ee, nasıl gider iki yüz altmış dolardaki bu borsa yüz yirmi beş dolara nasıl gider? Ee, perakende de problem varsa orada büyük bir buzdağı var arkadaşlar. Şimdi perakende defansif bir sektördür. Tamam mı? Param var, alacak hiçbir şey bulamıyorsun. Yani altın, döviz bilmem ne zart zurt, borsa yatırımcısın, param var, alacak hiçbir şey bulamıyorsun, perakendeci alırsın. Bu temel bir kuraldır ve geçtiğimiz beş yılda altı yılda burada ciddi anlamda birikimleri oldu insanların. Perakendede yaşanacak yapısal bir problem. Migros bilançosu özelinde gördük. iki yüz seksen milyon lira net kar açıkladı. Migros gibi şirket için çok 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 kötü bir şey o yani. Hani yirmi sekiz tane daire alırsın o paraya yani. Koskoca Migros. Ha belli ki bir problem var yani. Bu sektör genelindeyse yani BİM'de, Şok'ta vesaire böyle şeyler görmeye başlarsak o zaman e, bu borsa hikayesinin çok ciddi anlamda negatif yönde değiştiğini görmeye başlayabiliriz. İkinci mevzu bankacılık. Şimdi haber akışı zaten cari işlemler dengesindeki azalma e, kredi genişlemesine olumsuz etki edecek bir. İkincisi Merkez Bankası rezervlerinin azalması yine kredi genişlemesine olumsuz etki edecek. Yani burada yine sıkı tedbirler görebiliriz. Tabii ki faizler düşürülecek. Ama en azından faizlerin düşürülme sürecindeki e, yavaşlama ciddi sıkıntı olabilir. Hatırlarsanız daha önceki yayınımızda şeyden bahsetmiştik. Yani evet faizler düşecek ama aklı başında hiçbir vatandaş faizin yüzde ona düşeceğini biliyorken yüzde elliden işte atıyorum yüzde kırk beşe getirdim dediğiniz zaman o paradan borçlanmayacaktır. O yüzden piyasada bir donma durumu oluşabilir. Yani kredilerde bir donma durumu oluşabilir diye söylemiştik.
Bu biraz bunu ama bunun işte hızının önemli olduğunu söylemiştik. Yani belli bir süre içerisinde bunu hızlı ve net bir şekilde yapabilirlerse o donma durumu piyasaları çok olumsuz etkilemeyecek demiştik. Fakat şimdi gelen verilere baktığınız zaman, özellikle rezervdeki azalmaya baktığınız zaman o sürecin biraz daha uzayacağını görüyoruz. Hani piyasanın biraz daha sıkışacağını görüyoruz. Evet, biraz grafiklere bakalım. Ee, şunu silelim. Yatay bir seyir vardı. Fazla bir şey olmadı. Zaten dedik yatay ya da negatif olur. Bu zirvenin üstü pek görülecek gibi gözükmüyor. Ee, ya olabilir, son bir kez deneyebilir ama çok uzağa bir yere gidemez arkadaşlar. Yani iki yüz altmış sekiz doların üstünde gidebileceği çok, yani iki yüz doksan dolara yürüyemez bence. Bir zirve daha yapılıp oradan da verebilirler ama ben bunun olacağını zaten düşünmüyorum. Yakından takip etmeye devam edeceğiz. Şu an iki yüz altmış iki dolar civarında. Kağıt özelinde baktığınız zaman artık endeks, endeksteki düşüşün başlayacağını görüyoruz. Tabi burada bir miktar iki yüz altmış dolardan geri sekti, geri verdi bilmem ne falan derken şöyle gösterelim. Yani endeks burada debelenirken kağıtlar özelinde zaten yüzde yirmiye yakın düşüşler görürüz. yüzde ona yakın düşüşler görürüz. Zaten hep böyle olur arkadaşlar. Endeks A kağıdıyla ya da B kağıdıyla tutulur. Yatay gider. Bu arada bütün kağıtlarda çatır çatır satışlar gelir. Siz endeksin yeşilde olduğunu görerek, işte yatayda olduğunu görerek zannedersiniz ki sizin kağıdınız da normale dönecek. Ondan sonra o döngüsel kağıtları da bir verirler. Bir bakmışsınız endeks aşağı doğru gelmiş. Siz de elinizde o kağıtla kilitte kalmışsınız. <clears throat> Bu ara altınla ilgili çok konuşan var. Geçen işte YouTube feed'inde baktım arkadaşlar. İşte altında kritik dönemeç bilmem ne falan diye bir sürü bir şey var yani. Video var. Ben onu göremiyorum arkadaşlar. <coughs> Pardon. Benim gördüğüm yani burada bir bayrak formasyonu var. Biraz olumsuzluklar var yani. Fakat bu bayrak formasyonu dört bin beş yüz dolara tamamlayacaktır kendini. Ama buradan bir dört yeri test yapıp şurada maliyetlenenleri patlatırlar da götürürler. Ama buradan götürürler yavaş yavaş. Gitmeye devam edeceğiz dört bin beş yüz dolara doğru. Yani bunda yön yukarı ve çok belli yani.
Tabii aşağıdan da olabilir. Şöyle gösterelim o yüzden. Burada çok fazla tartışacak bir şey ben görmüyorum. Evet, Pegasus'a gelelim. Şimdi Pegasus bilanço açıkladı. Onunla ilgili bazı notlar almıştım. Bulabileyim miyim? Neredesin? Neredesin? Evet. Hmm. Evet. Şimdi neleri değerlendirdik? Bakalım yani. Satış, brüt kar, esas faaliyet karı, FAVÖK, net dönem karı, bunlara baktığımızda ne görüyoruz? Şimdi esas faaliyet karında düşüş var arkadaşlar. Eksi bir nokta otuz bir milyar T L. Fakat satışlarda ve brüt karda ciddi artışlar var. Yani yüzde kırk bir satışlarda artış var. yüzde yirmi iki brüt karda artış var. FAVÖK'te yüzde yirmi dokuz artış var. Net dönem karında da yüzde dört yüz üç artış var. Yani iki buçuk milyar T L açıklamış net dönem karı. Esas faaliyet karındaki bu daralma operasyonel maliyet baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. O da kurdan geliyor arkadaşlar. Söylemiştik ki hatırlıyorsanız. Ee, kur ciddi anlamda bunlarda problem yaratıyor. Çünkü bunlar döviz harcayan, parasını genelde dövizde tutan ama döviz kazanan şirketlerdir. Kurun düşük olması bunun yani şirket değerinin T L cinsinden çok fiyatlanmayacağı anlamına gelir. Yani burada iki yüz elli liralar falan var yani. Dolar mesela seksen olsa iki yüz elliyi ne görürsün sen? beş yüz görürsün. Öyle düşün yani. Marjlara baktığımızda ne görmüşüz? Brüt kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjı, öz kaynak karlılığı. Evet, şimdi öz kaynak karlılığında bu dikkatimi çeken bir şey var. yüzde kırk altıdan yüzde yirmiye sert biçimde düşmüş. Bu da işte az önce bahsettiğimiz hikayeden kaynaklanıyor gene. Ama yüzde yirmi az bir şey değil arkadaşlar yani. Hani Pegasus büyüklüğünde bir şirket yüzde yirmi öz kaynak karlılığı varsa <clears throat> yani bu basit bir şey değil. Cari oran, kaldıraç oranı bunlar normal. Evet, şimdi genel baktığımda şunları söyleyebilirim. Gelir büyümesi yüksek arkadaşlar. Fakat faaliyet karında ciddi bozulma var yani. Hani bu da faaliyetlerini sürdürmek için kazandığından biraz daha fazla para harcadığı anlamına gelir. Bunlara neden kaynaklanabilir? <coughs> Yakıt maliyetleri, kur, kur farkları olabilir, filo genişlemesi olabilir. Bunların sebepleri amortisman yönlü baskılar olabilir. Onlara bakmak lazım.
FAVÖK güçlü seyrettiği için nakit üretimi devam ediyor. Bu tip şirketlerde nakit üretimi çok önemlidir arkadaşlar. Hani bunun devam ettiğini görmek de pozitif bir şey. Net kar neden yüksek çıkmış? Muhtemelen operasyon dışı gelirler, hedge kur farkı gelirleri vesaire vardır. Yani e, bu da parasını iyi değerlendiriyor, <laughs> iyi değerlendirdiği anlamına gelir. Yani vatandaş yaptığı işten para kazanamamış ama o işten kazandığı parayı iyi değerlendirmiş diyelim. Yani nakit zengini olduğu için o nakiti iyi değerlendirmiş. Normal şartlarda zarar yazacakken kar yazmış. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ben işte birinden mal alıyorum, mal satıyorum. Ee, bu sürede işte yüz liralık mal alıyorum, doksan beş liralık mal satıyorum ama hızlı yapıyorum bunu. O doksan beş lirayı götürüp bir yerde değerlendiriyorum. Atıyorum bankaya veriyorum. Bana yüz elli lira veriyor. Ay sonu geldiğinde ben aslına bakarsanız o doksan beş liralık geliri yüz elliye çıkartarak elli lira kar etmiş oluyorum. Biraz buna benziyor yani. Tam olarak böyle değil de basitleştirilmiş versiyonu böyle. Çarpanlarına bakalım. F K iskontolu sayabilirim ben bunu. sekiz kırk altı civarında. F V Q yedi yetmiş beş. F D F V Q. Eh yani iyi. P D D D'si bir otuz üç. E, defter değerine yakın fiyatlanıyor yani. Hani fiyatı uygun. P G bakalım o kaçmış? sıfır otuz beş. Yani kısa vadede bir kar büyümesi beklenmediğine işaret olabilir bu da yani sıfır otuz beş olması P E G rasyosunun. <clears throat> Yani bugünden <clears throat> pardon bugünden yarına bir kar artışı beklenmiyor. Peki baktığım zaman güçlü ve zayıf yönleri nedir bilançonun? Şunu söyleyebilirim. Satış ve FAVÖK'te yüksek büyümeler var. Bu e, operasyonel faaliyet baskıları giderildiği zaman ciddi anlamda fiyatlamaya dönüşebilir yani. Devam ettirilirse. Net kar, net kârdaki artış yine güzel bir şey. Öz kaynaklardaki artış yine güzel bir şey. FAVÖK marjlarında da dipten toparlanma var. Yani yavaş yavaş artık orası da toparlanıyor. Önümüzdeki dönemde olumlu şeyler var. Negatif yönler için de diyebilirim. Esas faaliyet karında zarar yazılması çok tatsız. Ama işte dediğim gibi yan gelirlerle bir şekilde değiştirmişler sonucu. Net borçta ciddi artış var. O da yani amortisman ve filo giderleriyle alakalı büyük ihtimalle.
Cari oranı yine düşük seyrediyor. Hani bu da eh yani çok olumlu bir şey değil. Dediğim gibi ya bu bilançoya nötr pozitif olarak değerlendirebilirim. Evet. Bir buçuk dakikada fiyata bakalım, sonra konuşalım. Şimdi yüzde dörtlük bir satış geldi arkadaşlar. Ne yazık ki kısa vadede bu tahtayı satışa döndürdü yani. Şu an için buradan iki yüz elli yedi liradan nere-, nereye gideceğini bilmiyoruz. Bizim için önemli olan seviye iki yüz sekiz dolar, iki yüz sekiz lira. Bunda dolar cinsinden bakalım mı? Aynen. Bizim için önemli olan seviye arkadaşlar beş dolar yirmi üç sent diyelim. Yani buraya kadar yolu var yani. Ama şu anda bu satıcılı bir kağıt şeklinde gerçekleşti. Yani bu buradan aşağı gelecek. Şu dibin altı görülecektir büyük ihtimalle. Günlüğü şey saatliği açalım. Evet. Yani şuranın altını beş dolar doksan dört sentin altını göreceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle beş dolar on dokuz sente kadar da kağıdı süreceklerini ben düşünüyorum. Bu zirvenin üstüne tekrar çıkmamız çok olası gözükmüyor kısa vadede. Kağıdı takip ederiz. Dönüşü olursa yayınlarız tekrar. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.